Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda altıncı sahne dördüncü bölüm beşinci kısmın son turunu atıyoruz arkadaşlar. Karomuz güç iğnesi karosu. Ne demek bu? Eğer rakibin üzerinde bir güç iğnesi yoksa, güç iğnesi etkisi hani Yellow Jacket atıyor ya L birle. Yoksa arkadaşlar saldırılarınız yüzde doksan daha az hasar verilmiş. Ama varsa hem sizin saldırı gücünüz artıyor hem de arkadaşlar keyfinize bakıyorsunuz. Böylece tamamında vurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Aynı zamanda şöyle bir muhabbet var. Ee, eğer rakibi e, sizin her bir güç barınızda olduğunda üzerinize sizin de bir güç iğnesi geliyor altı saniye boyunca. O güç iğnesi varken arkadaşlar yani özel saldırı atmıyorsunuz, yoksa patlıyorsunuz abi. Knockout gibi bir şey oluyorsunuz. Hiç gerek yok diyoruz. Şu an e, Doktor Ahtapot'ta gördüğünüz gibi rakibin üzerine güç iğnesi veriyorum. Peki bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Bir güç iğnesi sinerjisi var. Evet, yanlış duymadınız. Güç iğnesi sinerjisi var. Daha önce ilk zamanlarda geldiğinde bunun videosunu da yapmıştık arkadaşlar. mister Fantastic'le yanına e, iki tane bilim hero'su var. iki tane tekno hero'su var. Bunların hangisini alırsanız e, hem bilim hem de tekno hero'ları rakibin üzerine güç iğnesi atabiliyor. Mesela mister Fantastic'in yanına Sentry veya Dişi Hulk alabilirsiniz. Veya hatta Vulture'la Doktor Ahtapot. Tabii ki ben Doktor Ahtapot'u aldım. altı yıldız var, bari bir işe yarasın abi. Rakibin üzerine güç iğnesi attığım için hiçbir sıkıntı yok. Aksine bir de bana da aktif güç iğnesi atıyor arkadaşlar. Ve o sayede sağlıkla doldurabiliyorum birazcık. Yani güzel, yol boyunca sağlık potuna çok da ihtiyacımız olmadığı bir şey. Yani çok da fazla kredim yok. <laughs> Hop. Doktor Ahtapot bir işe yarasın ya. Oturmaya. Bak şu anda üzerimde güç iğnesi varken sağlık basıyorum ufak ufak. Allah bereket versin. O güç iğnesi varken özel saldırı atmayın arkadaşlar. Sonra Erzincan Spor olursunuz, haberiniz olsun. İlk yolda Venom vardı. Venom'u Kaptan Amerika ile geçtim. Dediğim gibi bilim ve tekno hero'ları olmak zaruri ki arkadaşlar güç iğnesi yapıştırabilsin. Bak sağlığımın doluşunu kes. yüzde yetmiş dört, yüzde yetmiş beş. Ki ben de kanama zehir açık yani. Kanama zehirsiz abi, sıkıntılı ya. Bam. Tamam, bugün de tamamdır büyük ihtimalle. Çılgın bir L iki. yüzde dört kaldı. Ve Doktor Ahtapot'la arkadaşlar bu gundiyi geçmiş oluyoruz. Ee, sırada Warlock. Warlock'a da Warlock'la gireceğim. Warlock da bir tekno hero'su olduğu için arkadaşlar bu sinerjiden faydalanıyor. Çok güzel bir sinerji. Yani bu yola gitmek istiyorsanız arkadaşlar <laughs> ya Yellow Jacket'a yamulacaksınız abi, tamam mı? Ya da bu sinerjiniz olacak. Başka türlü aklıma başka çözüm yani. Yellow Jacket'la da buralar bitmez abi, ben size söyleyeyim yani. Izdırap olur. Anca bu sinerji. Yani Kabam artık şunu diyor arkadaş, her yeni hero'yu elinizde bulunduracaksınız. Bak mesela mister Fantastic, beş yıldızlı mister Fantastic elinizde bulunduracaksınız diyor arkadaşlar adam.
Warlock ile Warlock dövüyoruz abi. Rakibe güç iğnesi veriyorum. <laughs> Bu sayede patates oluyor. Ben de güç iğnesi varken atmıyorum. Warlock'un antisi Warlock. <laughs> Çok iyi ya. Şimdi yakışıklı bir L iki yapıştırabiliriz. Yavrum benim be, L ikinin kesişini kes. Bir Warlock bayılıyor, bir diğer Warlock bayılıyor. Warlock da çok iyi ya. Yani bu sinerjiler var ya, tekno bilimler imba bir hale geliyor aslında. Hop, hamamda karılar nasıl bayılır derlerdi eskiden bizim orada. Ayıları böyle bayıltırlardı falan. O hesap. Oh, bayıla bayıla geliyor. Abi ya var ya, bitiyorum ya, bitiyorum. Şu kontrol sıkıntısı yok mu? Bitiyorum, bittiğim yerden yeniden başlıyorum abi. Tam bitmiş artık her şey final. Bana papara yaptırıyor arkadaş ya. Oba, sağlık potunu kes. iki yüz elli bas bas bitmez. Şimdi orada patates olmasam Omega'ya rahat rahat varlık diyor. Abi şu kontrol sıkıntısı yok mu? Tam bir Erzincan'ın işi ya. Neyse sağlık olsun, yapacak bir şey yok gari. O zaman Doktor Ahtapot'la go go yapıyoruz. Doktor Ahtapot da arkadaşlar rakibin üzerine verdiği etkilerle beraber bir de onları patlatıyor abi çat çat diye. Güzel hasar veriyor. Güzel yani. Baksana ya, bu kontrol sıkıntısı var ya, müthiş müthiş ya, bayılıyorum ya. Rakibe siper atınca, yani rakip üzerine olumsuz bir etki verince arkadaşlar direkt güç iğnesini rakibe kitlemiş oluyoruz. Haydi bakalım. Şimdi buradan gel o dövüşü çevir abi. <laughs> Neyse Allah'tan üç beş üç beş sağlık basıyor, bir iki üç bir iki üç de. Hani en azından umudum var şarkısını söylüyorum. Hani diyor ya benim hala umudum var diye. Bu da o hesap. Ne güzel L iki atma hayallerim vardı ya. Bak bir Warlock'a yaptı, bir Doktor Ahtapot'a yaptı ya. Neyse sağlık olsun. İnşallah sağlık olur. <laughs> Güç iğnesi ya. Harika bir şey.
Patates. Oba on bir K'da enerji patlaması çıkardı oradan. Allah bereket versin. Abi bu Ahtapot'un bu özelliği yani aslında Ahtapot hakikaten Cix bir abimiz. Bu Ahtapot'un prestiji kaç ya hacı? Ona da bakayım ben bu esnada. Bir yandan döverken hemen şöyle prestije gel. Şöyle aa, sen kal, sen kal. Hadi seni yapalım. Teknoloji de Doktor Ahtapot de. Nerede Doktor Ahtapot'u çalmışlar? Doktor Octopus. Mesela R üç atılsa yirmi, oha on bir bin yedi yüz kopyası varmış. Şey prestiji güzelmiş ya hacı bunun. Allah Allah, gümüş şeyden daha mı iyi? Oha, Doktor Ahtapot'un doğru mu bakıyorum lan? Allah Allah, çok enteresan. Prestiji kes. Bir de şuradan gümüş şeyden daha fazla prestiji var gözüküyor şampiyondan. Allah Allah. Bu arada gondikledik arkadaşlar. Onu gondikledik. Hemen arkasına da Killmonger. Killmonger arkadaşlar sinerjimiz var bir tane. Kozmik aldık. Heimdall'ı aldık. Heimdall'ı alma sebebimiz de zırh kırması. Killmonger'ı rahat bir şekilde Kaptan Amerika ile gıdıklayalım dedik. Şöyle bir doktoru arıyorum ama doktoru da bulamadım ben prestijde. seksen birinci sırada. Yalnız R ikide yani altı yıldızın yirmi kopyasında inanılmaz bir prestiji var. Sonradan düşüyor. Yukarı doğru çıktıkça düşüyor. Allah Allah. Oha ya, hepsinden iyi var. Bakayım abi. on bir bin üç yüz. Abi eğer bu liste yanlış değilse yani kırk kopya hatta altmış kopyaya kadar en iyi prestije sahip. Oha. Oğlum bu işte bir terslik var lan. Sonradan prestiji çıkmıyor bunun. Çok enteresan. Ahtapot'un tipini kes. Allah Allah. Ahtapot'u kes ya. Kralların hero'su ya. Tamam abi. Ahtapot'u atarım var ya, gelsin Tekno. Mysterio değil, direkt Ahtapot'u atıyorum. <laughs> Ha, prestije bak. Kralların prestiji var. Kimse ulaşamıyor adamın prestijine. İnşallah liste doğrudur. Değilse de Ahtapotumuz hayırlı olur bize. Yapacak bir şey yok çok fazla.
Ay senin babaya rahmet ya. Ahtapot'un tipini kes. Burada Killmonger'da patates ettik arkadaşlar. Yine takılma makılma muhabbeti oldu ama bir şekilde geçtik işte. Sağından attık, solundan geçtik. Bir şeyler yaptık yani. <laughs> Ahtapotu ister misin R üç atayım? Abi Ahtapot style ya. Bunu yalnız var ya, altı yıldız R üç atsak neler yaparız ha. Ha, Tekno gelirse o zaman şey değil, Mysterio değil de Ahtapot'u atarım. Katapult gibi. Lan nereden nereye? Neyse arkadaşlar dolduralım bakalım. Hem sağlığı dolduralım hem de gıdıklamaya başlayalım. Night Thrasher. Yani normalde kolay bir hero. Çok da takılmamak lazım aslında. Oba tekrar iyi yani, bu güç iğnesinin aktif olması güzel abi. İşte bir iki tane daha bir şey böyle aktif verseydi harbiden sağlığımızı fullerdik. O zaman action'a gerek kalmazdı. Doktor Octopod. Night Thrasher'ın çok fazla bir şansı yok. Yani eğer takılma muhabbetleri falan olmazsa, yani bu kara kolay, yol kolay. Sadece sizden sinerji istiyor. Sinerjiniz varsa abi kolay ya. Kolay yani, oluyor olmuyor değil. Her türlü oluyor. Ama dediğim gibi sinerji önemli. E tabi her zaman da bir iki tane potunuz olsun. Bu sefer Adaptoid'e gece maymununa girmiyorum. Allah onu kahretsin ya. Basmayı unutuyorum abi. Gerçi onluk bir şey yok ya. İşe ihale bizde de. Basmayı unutuyorum ya. En azından Kaptan Amerika unutmuyor abi. Alıştım bir de Kaptan Amerika ile dövmeye. Bir tur da atmıştım onunla. Güzel dövdü. Vallahi Ahtapot da çok sağlam abi. Şimdi Ahtapot'la da nasıl oynamayacaksın hacı ya? Bir de Ahtapot'un yanına neydi bu Gundi? mister Fantastic'i bir koyuyorsun öf. Ahtapot coşuyor resmen. Şuraya bak. Çift sektirmeli darbe atıyor. Ahtapot style.
Yani keşke aptal kış askeri, Cable, Guillotine kopyalanana kadar bu kopyalansaydı bari abi. Vallahi billahi aptal aptal diyorlar gitti kopyalandı. <laughs> Şu güzelim canım ahtapot kopyalanmadı ya. Ahtapotu kes abi, adam ölmüyor ya. Yemin etmiş ya. Bir yolunu bulmuş ölmüyor abi adam. Eee Menting. Menting is the patates. Yani Warlock aldı aldı almadı. Diğer diğerlerin hepsi patlar burada arkadaşlar. Zehirden ölür gebeririz valla. Yani ufacık bir kontrol hatası, sen sağ ben selamet spor oluruz. Ver de siperi. Şimdi Menting düşünsün. Ha gayret. L üçü doldurursam bir tane L üç atarsam sağlık dolduracağım en azından. Ulan özel saldırı at lan sağlık. Puh, vicdansız. Ulan iki çift sağlık dolduracaktım. Tekliye çekti bunu. Ne diyeceğim? Şimdi onu da atamıyoruz. Önce üzerimizdeki güç iğnesinin gitmesini bekliyor. Ondan sonra yapıştır. Aslında buraya mesela Quake olsaydı Quake de çok güzel giderdi de işte Quake şu anda action'da. Püf, keşke action'a koymasaydım onu. Şimdi buraları var ya çatır çutur geçerdi ha. Oba bir L üç attım psikopata bağladı. <laughs> Menting halini kes. Bataklık canavarının tipine kes. Vay arkadaş alnımın çatına geldi ya. Patates ya. G G olduk. Vay arkadaş ya. Abi ya üç saatte <laughs> geliyor ya. Havada süzülüyor. Böyle bir rüzgara bakıyor. Sağa sola gidiyor. Arkadaşlarına bir uğruyor. Varsa bir ihtiyacını gideriyor geliyor ondan sonra ya. Abi bunlar şimdi bitirmez ki abi. Zehiri yiyen patlar. Zehiri yiyen patlar. Neyse düştüğü kadar düşürelim. Olmazsa Kaptan Amerika hariç hepsiyle bir girelim abi. Kaptan Amerika olmaz. Neyse ben çok uzatmayayım arkadaşlar. Hepsiyle giriyorum, patlıyor. Gördüğünüz gibi hepsiyle giriyor, patlıyor abi. Almıyor, alamadılar bir türlü. Biz de Warlock'u diriltelim. Orası çünkü uzun sürüyor şimdi. Ben işte direkt atlayayım abi. Kes kopyala yapıştır. Photoshop hesabı. <laughs> iki yüz elli sağlık potum vuruyor ya. Hani milletin uğur parası vardı ya. O da benim uğur potum, öyle kalsın. Bundan sonra uğur potunu saklayacağım var ya. <laughs> Hiçbir yerde kullanmayacağım. Hep bir tane bırakacağım orada iki yüz ellilik.
Ee, şimdi üzerindeki güç iğnesi gitsin. Sonra ben onu L iki ile Knockout Show. Tamamdır. Haydi bakalım. Patates Spor. Bekle beni Grandmaster. Geliyorum. Ağzını burnunu kıracağım. Sonra Nexus Kristali açacağım. <laughs> Artık oradan da şansımıza ne gelsin. Ahtapot'u seçeceğim ya. Ahtapot'u kopyalayacağım. Bir de Tekno S beş tamam. Ahtapot R üç. Evet. Diablo abimiz de burada. Sevdiğimiz bir abimiz. Janti giyinir. <laughs> Saçı sakalı gözlüğü yerinde durdurulamaz oluyor işte. Klasik Diablo yani. Kaptan Amerika'ya çok da bir şey yapamaz. Yani bir kontrol sıkıntısı falan olmasa Kaptan bunu otobana çevirir. Baksana abi. Hop. Tamam. L bir attığına göre durdurulamaz olacak arkadaşlar. Üzerindekini çünkü aktif hale getirecek. Ama Kaptan Amerika'ya işler mi? İşlemez. Adam iyi beyler. Dağılın. Ya Kaptan Amerika çok iyi ya. Vallahi billahi. Quake'in yokluğunu hiç aratmadı var ya. Tabii ki Quake olsa daha iyi olur. O ayrı bir galaksi de şimdi burada. O bağ sağlıkla dolduruyorum ufak ufak. Hiç çaktırmam. Gizli gizli işler yapıyorum var ya. Ben de az değilim ha. L bir attı. Üzerindeki arkadaşlar Maya'yı kullandı. Yani güç bu arada dolu yerde duruyor dikkat ederseniz. Maya özelliğinden mütevelli. Hadi hacı. Hadi Barış Manço. L iki attığı zaman Maya yapamaz. L bir attığı zaman üzerindekine kullanır. Maya yapar. O zaman da kar özelliğinden mütevelli arkadaşlar. Durdurulamaz etkisi açar. Açar, affetmez. Abi Kaptan Amerika gıdıkladı hacı. Ben sana söyleyeyim var ya. Bu ne abi? Üzerinde maya kalmadığı için arkadaşlar L bir atsa da artık durdurulamaz açamadı. Çünkü o kinetikten daha kalmadı. Ve kırk iki komboda tokatlamış olduk. Ee, geldik Adaptoid abiye. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Şimdi Adaptoid düşünsün. Kaptan Amerika'nın kaç sağlığı var abi? üç bin iki yüz sağlığı var. Yüzde kaç? Yüzde on bir. Yok abi, imkanı yok. Uf, hani bak bitti, patates oldu direkt.
Yani bir bloğa gelmesi olayı bitirdi hacı. Heimdall ya hemen yetişiyor imdadımıza da nereye kadar abi? Sağlık patates bitti. Vaa L iki at. Allah <laughs> elim havada kaldı ya la. Ay arkadaş elim havada kaldı ya. Neyse yapacak bir şey yok gari. Bir diriltme kullanacağız. Eyvah eyvah. altmış kredimiz kaldı. Başka bir şeyimiz yok. mister Fantastic'te ölüyken etkisini kullanamıyor. Bu iyileşmeyi falan durdurma murdurma falan vardı. Patatesken demek ki olmuş. Keşke kullanmayamışız bunu diye. Çat. Şimdi Adaptoid düşünsün. Kaptan Amerika karşısında bakalım ne yapacak. Henüz maçın başları. Haydi çocuklar. Rocky Balboa sağlı sollu giriyordu. Karşısında Apollo Creed. Creed miydi? Neydi o günlerin adı? Neyse. Apollo var karşısında. Çakma Rocky Balboa. Nefis hamlelerle rakibini çat yere attı. Apollo bir kere daha kalkıyor. Kara Ejderha. İtalyan aygırı Amerikan forması giymiş. Nereli olduğu belli değil. Rocky Balboa sıyrıldı ve koştu Apollo'ya doğru. Ve Apollo'ya bir kere daha sağlı sollu hamlelerle girişiyor. bir, iki, üç, dört, beş, çat. Biraz boks, biraz SmackDown tarzı hareketleriyle şey geldi aklıma. Diyarbakır Olimpiyatları geldi. Hazırlanıyor, hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış. <laughs> Böyle abi sürekli L üç ata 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 bugün diye gıdıklayacağız inşallah. Çat. SmackDown tarzı. Abi ya. Ayarını sevsinler. Ayarsız dön. Abi yüzde iki sağlığım var. Hiçbir şey yapmasa bile takriben bir otuz kırk saniye sonra zehirden öleceğim ya. Abi zehirle kana şey şu iyileşme niye birbirine eş getirmiyor ki? Eş getirse ne güzel olurdu. Neyse abi ölene kadar vur vurabildiğin kadar. Allah'tan Heimdall var yalnız ya. Heimdall'ın da varlığı yani ateş ediyor ya. Kim demiş altı yıldız Heimdall işe yaramaz? Kim? Ben. <laughs> İşte anca bu işe yarar. Onu da yaratıyoruz işte. Oluyor işte. Abi yüzde bir kaldı sağlık ya. At gitsin ya. O eğer L ikiyi doldurabilirsem L iki atayım bari de. <laughs> L iki ile canımı kurtarayım.
Baksana hacı, direkt durdurulaması kapatıyor. At L ikiyi hacı, daha bundan sonra bizi yaşatmazlar bu köyde. At kardeşim. At vallahi yaşatmazlar. En azından kritik koydum ha. <laughs> otuz beş K. Tamam. Yaşatmazlar hacı, gidiyorum yoksa. Ve son kredim, son diriltmem. Şimdi ben düşüneyim. Haydi hadi Rocky Balboa. Tak fişi bitir işi. Başlık bunu mu yapsam lan? Tak fişi bitir işi mi yapsam? <laughs> Ne yapsam? Adaptoid'in güç barı dolduktan sonra sıkıntı yok abi. Yani atıyor ya, saldırılardan kaçması da kolay. Kaçıyorsun abi, hemen arkasına gidip tokatlıyorsun. Durdurulamazını kapatıyorsun. Mis gibi bir olay işte. Yeter ki üzerinde kinetik yük olsun şimdi. Adaptoid'de çeviklik de var. İşte bir kere L üç atıyorsun. Ondan sonra daim üzerinde şey kalıyor. Kinetik yük kalıyor yani. Siper atmana falan gerek de kalmıyor. Kendisi kalıcı, uzun süre kalan bir kinetik yük açıyor. El Grande. Bak bak hareketleri kes. Tam güç seli açıyordu. Bıraktım ki güç bassın diye arkadaşlar. Yani vurduğun zaman Mordo tarzında güç barını kapatıyor. Bassın ya, bassın güç barı abi, özel saldırasın. Hepsinden kaçması kolay. Ve işte Smackdown'cı Rocky. Acı yok Rocky. Sağlık basıyor ama sağlık basmasını çok iplemiyorum açıkçası. Oba bak, siper her zaman kullanmıyorum. Lazım olur falan anca o zaman kullanıyoruz. Yalnız dikkat edin, hemen hemen her siper kusursuz blokacılar. Hop atıyorum L üçü tam zamanında. Hemen arkasında da güç seli gelecek. Yani arka arkaya iki kere özel saldırı atarsa benim L üçüm bir daha dolar. <laughs> Kara çok iyi ya. Tamamen bizim menfaatimizi. Hyperion bile bu kadar hızlı dolduramaz ha güç barını. <laughs> Baksana L üç attım, L ikim doldu. Hop bir daha L üç. yüzde on sekizin altına düştü. Oba. Şimdi o düşünecek tabi. O ve Grandmaster el ele düşünsünler. Çünkü buradan sonra oradayız. Haydi bakalım. Geliyoruz vallahi billahi.
Son yüzde yedi acı. Bir L üç daha atarsam bu finish. Aslında L iki bile atabilirim ha. De işte riski sevmiyoruz. Hadi la, hadi la, ecel telleri döküyorsun zaten Gundi. Ve rakip Alboğa rakibini son kez yere çalıyor. Girdi sağlı sollu. Nefis bir omuz hamlesiyle gondikledi ve kumda oynayasını çıkardı arkadaşlar. Böylece altı, dört, beşte patates oluyor. Artık Grandmaster'ın bölümü var arkadaşlar. Biraz kredi kasayım. Biraz pot farmlayayım. <laughs> Artık Grandmaster'da gireriz. Bugün günlerden ne? Çarşamba mıydı? Tamam, çarşamba. Oo, yarın akşam arena geliyor. Taskmaster arenası geliyor koçum benim. Artık arena kasacağız. Pot farmlayacağız. İnşallah bu hafta Grandmaster'ı gıdıklayacağız arkadaşlar. Ve ondan sonra Nexus'lar, altı yıldızlar. Sonra Temmuz'a kadar yatışa geçiyoruz abi. Temmuz'a kadar kredi kasacağız, yapacağız. Hadi bakalım. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.